Ee, Ben Adams, O G, Ulrikke Brandstorp, Swallow. Ben Adams'la Ulrike. Ulrike'yi çok istemişler. Zaten Ulrike'nin analizini de yaptım yakınlarda. Senin için izleyeceğim. Bazılarını hızlı hızlı geçebilirim. Ayla Algan tiyatro sanatçısıdır aynı zamanda. Evet, zaten tiyatro yapıyor sahnede Zeliha. Kesinlikle. Baştan sona yani. Bu bir müzikal şarkının ötesinde bir şeydi yani. Sanki bir tiyatronun içinde gibiydik tamamen. Okuma stili de onu çok andırıyordu ama çok güçlü ve güzel bir sesmiş. Her ne olursa olsun. Bir şey anlamasam da. Abi ortam çok güzelmiş bu arada. Allah, Ulrike'nin bakışlara bak. Hayırdır, ne oluyor? Özgün, mesela şöyle gidiyorsun yolda. Tamam mı? Ekmek alacaksın. Sizin aşağı kata indin A yüz bire.
Evet.
Da şoka. Tamam mı? Tam böyle alıyorsun. Bir tane kız geliyor karşıdan. Tamam mı? Sen ekmeği aldın.
Evet.
Geliyorsun. Ee, şey öde, ödemeyi yapacaksın. Kız sana şöyle bakıyor bak.
Tabii.
<laughs> E, anlat.
Benim yaşayacağım durumu anlatayım mı hocam? Ufak çaplı bir kalp krizi, iki seksen yere düşerim. yüzde doksan. Ondan sonra ambulans kapıya dayanır.
Ya efsane değil mi? Ya o ekmekleri bırak. Evet, sen direkt al sizin olsun, her şeyin sizin olsun modu. Bu nedir abi? Niye bir kameraya böyle bakar bir insan? Çok ilginç. Çok ilginç. Yani fazla içeri bakmıyor mu yani kameranın? Evet, ilginç. Yani bunlar, şimdi bazen ben bunlara takıldığım zaman arkadaşlar şey diyorlar. Hayırdır hoca yani sesine falan bak. Ama şarkıcı bu insan yani. Size bir imaj ve imge veriyor. Şarkı başlarken onun gözünün içine bakıyorsunuz. Neden bana böyle bakıyorsun Ulrike? Hedefin ne? Neden? Evet. Peki.
Tell me something, girl. Are you happy?
Ha, Tell me something girl deyince Ulrike bir saniye dedi ya, bu şarkıyı ben çocuğa bakarak dinlemem lazım. <laughs> Ulrike ayıldı.
Are you happy in this modern world?
Tabii Ulrike sürekli kaş ve gözlerini kapatıp açıyor, farkında mısınız? Çok ilginç. Konsantrasyonu inanılmaz dağınık. Bakın gözlerini kısıyor. Bir problem var içeride. Ulrike'de ciddi bir konsantrasyon sorunu var. Neden anlamadım. Çok ilginç. Ya, ilginç ya. Hakikaten hiç böyle değerlendirince çok absürt geliyor her şey. Bakın şimdi. Ve çok güzel bir sevgi modu. Çocuk da ona öyle bakıyor. Ulrike fanları burada. Ulrike'nin çocukları mı acaba bunlar? Bak şimdi. Anam. Fettan güzel. Bu arada kıyafeti muhteşem. Ben şöyle kendimi şuraya bir çekeyim bakın. Çok tatlı kıyafeti.
Girl?
Burada kızıyor mesela bakın. Tell me something girl deyince <laughs> efendim diyor kız.
Are you happy in this modern world?
Mutlu musun sen bu şeyde? Ondan ciddileşmiş.
Or do you still need more?
Çocuk bu arada çok kapalı şarkı söylüyor.
Is there something else you're searching for? I'm falling. And in the bad times,
Aa bak, çıplak ayak fırtınası devam ediyor. Bugün <laughs> özelliklerinden biri bu olacak galiba.
I find myself longing for change.
Mekan çok güzel değil mi bu arada? İnanılmaz açık hava falan. Of, tam düğün ortamı. Nurcan tam senlik ortamlar ha.
And in the good times, I fear myself.
Oo, alan çok güzel ya. Şimdi Ulrikke gelecek şimdi. Ulrikke bacıyı izleyelim şimdi. Alp Keskin diyor ki güzel olan sadece kıyafet değil hocam. Yaratmış kurban olduğum. Ya Alp var ya, sen bu Almanya'ya gideceksin ya. Sen konsantrasyonu değiştirdin sen de. Bu arada çok kişide konsantrasyon değişimi var, farkındayım.
Tell me something, boy.
He, boylamaya başladık.
Aren't you tired trying to fill that
Ya bu, özellikle yönetmen şu arkadaki mavi çiçekli alanı hep seçmiş. Devamlı onları çift şeyde kullanıyor. Çok da güzel seçim. Gerçekten mükemmel.
void?
Anam ne fanları varmış Ulrike'nin ya.
Or do you need more? Ain't it hard keeping it so hardcore? I'm falling.
Ve Ulrikke ne kadar temiz okuyor bu arada ya. Tam nota canavarı. Her şeyi tertemiz veriyor. All in, tertemiz.
In all the good times, I find myself longing for change.
Entonasyonu müthiş iyi. Yani çocuk en azından daha samimi gözüküyor değil mi? Yani gülümsemeleri falan. Ulrike'de bir gariplik var.
And in the bad times, I fear myself.
Kendisinden bile koruyormuş, korkuyormuş.
I'm off the deep end, watch as I dive in. I'll never meet the ground.
<laughs> Efsane değil mi? Çok iyi. Ya bu kızın zaten tizleri Eurovision'da da böyleydi yani. Zımba gibi entonasyonu çok sağlam. Ya lang diye gole bak. Kesin bu çalışmadan önce yani sesini iyi açmış. Evet abi, çok açmış yani. Defalarca açmış, kendini çok iyi hissediyor.
I'm falling, find myself change.
Bakın tertemiz entonasyon, sonra evet. Bekledi. Nefesine bakalım. Minicik.
And in the bad times, I Hear myself.
Şimdi ne kadar konsantre olabilirsiniz bu kadar pes bir sesten bir anda oktava vurmaya? Uf, inanılmaz iyi ya. Yani çok çok keskin, mükemmel bir soprano renk. E, tamamen sesler göğüs sesi. Yani kafa bölgesinde göğüs sesi katılmış güçlü, hani belt denen işte tam ses denen sesler.
I'll never meet the ground. Crash to the surface where they can hurt us. Far from
Bu arada çocuk da fall in love yani.
the shallow now.
Ağız açıklığı fanlarına gelsin. Sizlere güzel bir ağız açıklığı fanları için. Müthiş. Yani bu volümü büyük ağızla yapmayı çok iyi geliştirmiş. Çok iyi bir şarkıcı. Gerçekten çok iyi bir şarkıcı. on numara. Çok kalifiye. Müthiş.
In the shallow, in the shallow, in the shallow, we're far from the shallow now.
Of, alanın güzelliğine bakın bu arada ya. Adama söyletir yani. Alp burada olsan söylersin değil mi? O ses tuttuğu keskin yer hafif nazalı da yakın. Allah Allah, biraz da yukarı kaldırdı kafayı, hafif gırtlağa da atacak galiba. Zaten burada keskinleşiyor ve sıkıyor, gırtlağına doğru düşüyor. Ulrikke yayını yakacak gibi bu arada ha. Çocukla da yakışıyorlar, kusura bakma Alp. Ben de Fall in Love hocam. Bu arada chat yanıyor. Chat Ulrikke fanları gerçekten şu anda kalplerini bıraktılar. Haydi. Güzeldi. Güzel be. İyiydi ya. Ha, iyi hissetmedik mi kendimizi? Böyle bir evet ya, aşk var ve hepimiz mutlu olmalıyız olmadık mı yani?